Evdeki o masum ağrı kesici var ya, işte o kediniz için ölümcül bir zehir olabilir. Evet, aynen böyle. Bir ağrı kesici ama kediniz için tam bir ölüm tuzağı. Parasetamol, hepimizin bildiği gibi bizim için sıradan bir ağrı kesici. Hatta kurtarıcı. Ama kediler için durum çok farklı. Onlar için bu ilaç resmen bir zehir. Peki neden böyle? Çünkü kedilerin vücudunda bu ilacı parçalayacak o özel enzimler yok. Bakın, sadece yarım tablet bile, evet sadece yarısı bir kedinin hayatını sonlandırabilir. İlacın ilk hedefi karaciğer. Vücuda girer girmez karaciğeri mahvetmeye başlıyor. Ama bununla da kalmıyor, kanın oksijen taşıma yeteneğini de yok ediyor. İşte bu da en net kanıtı. Oksijen yetersizliğinden diş etleri böyle moralıyor. Peki başka ne gibi belirtiler var? Bunları bilmek gerçekten çok önemli. Kusma, yüzde, patilerde şişlik, halsizlik, bunları görürseniz durum ciddi demektir. Kedinizin çok az bile yuttuğundan şüpheleniyor musunuz? O zaman zamanla yarışıyorsunuz demektir. Yapmanız gereken iki şey var. Asla beklemeyin ve doğruca veterinere gidin hemen. Bu bir abartı değil. Gerçekten de her dakika yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgi. Peki tüm bu felaketi nasıl önleriz? Aslında her kedi sahibinin bilmesi gereken tek bir kural var. Ve o kural şu. İnsanlar için olan ilaçları kedinize asla ama asla vermeyin. Unutmayın, sevginizi göstermenin yolu bazen ilaç vermekten değil, vermemekten geçer.